Arkadaşlar, hepimizin beklediği Gençlik Spor Bakanlığı personel alımı başvuruları ile ilgili Bakan Mehmet Muharrem Kasapoğlu'nun sosyal medya hesabından duyurusu oldu. Yazılı ve sözlü sınav yapılmaksızın iki bin yirmi yılı K P S S puanı esas alınarak alım gerçekleştirilecektir dedi. on ve on beş Eylül iki bin yirmi iki tarihlerinde E-Devlet üzerinden Gençlik ve Spor Bakanlığı Kariyer Kapısı Kamu, Kamu İşe Alım adresi üzerinden online yapılacaktır başvurular dedi. Alınacak üç yüz büro personeli lisans mezunu. Ben linke hangi bölümler olduğunu atacağım. Büro personeli dediğimiz gibi K P S S B grubu P üç puanı ile alınacak. Koruma ve güvenlik görevlisi sekiz yüz altmış altı kişi alınacak. Ön lisans düzeyinde eğitim veren okullardan mezun olması gerekiyor. Onun dışında P doksan dört puanı ile iki bin dokuz yüz seksen bir destek personeli lise ve denge okulu kurumlarından mezun olacak ve K P S S P